Evet. Atlan yayın başlamış mı baksana. Evet arkadaşlar, şu anda Dusty Trip oynayacağız Brawl Talk'a kadar. Brawl Talk açık şurada.
Moderatörler iş başında.
Bir bak da senin ses çok kötü geliyor.
Oha! Sen kaç aboneydin?
170'lerde bir 174. Ne oldu? Ne oldu oğlum? Alo. Ses çok kötü. Dur. WhatsApp'tan arayayım da şarjım birazdan bitecek. Şarjım bitince Discord'a geçeceğiz mecburen.
Abi söyleyeyim, şu an yayındasın.
Biliyorum.
Ben de illa konuşurum.
Alo. Geliyor musunuz? Ne oluyor? Benim bilgisayarı çökertti OBS ya. Ya ne oluyor? Abi çöktü bilgisayar.
OBS'nin suçu, benim suçum değil.
Ya OBS senin yapacağın işi ben.
Oo, canlı yayındaydım.
Roblox'ta yanıt vermiyor. Ne oluyor ya? Ya birazdan tekrar başlatayım dur.